Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle paralarımızı öğreneceğiz. Yani madeni paraları ve kağıt paraları. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle para nedir? Hemen anlatıyorum. Para istediğimiz bir şeyi almak için kullandığımız bir değişim aracıdır. Örnek olarak bir ekmek almak istersek para veririz. Bir oyuncak almak istersek yine para kullanırız. Kısacası para sayesinde ihtiyacımız olan şeyleri alabiliyoruz. Para alışveriş yapmamızı kolaylaştırıyor. Eğer para olmasaydı bu sefer değiş tokuş yapmak zorunda kalacaktık. Umarım anlaşılmıştır. Ülkemizin para birimi liradır ve T ve L harfleriyle gösterilir. Türk lirası şeklinde okunur. İster TL deyin, ister Türk lirası deyin, ikisi de geçerli. Paramızın simgesi şu gördüğünüz T harfidir. Her ülkenin parasının bir simgesi vardır. Bizim de paramızın simgesi şu T harfi. Bir ürünün fiyatı bir Türk lirasının altında ise kuruş ifadesini kullanırız. Kısaca kuruş KR nokta şeklinde yazılır. Kağıt paralarımızın diğer ismi banknottur. Eğer bir yerde banknot kelimesini duyarsanız aklınıza hemen kağıt para gelsin. Madeni paralarımız, gördüğünüz gibi kullandığımız madeni paralarımız burada. Madeni denmesinin nedeni bu paraların demirden yapılması. O yüzden madeni paralar diyoruz. Bunları da birazdan ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi madeni paralarımızı tek tek tanıyalım. Öncelikle en küçük para birimimiz olan 1 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş, 1 TL, 1 Türk lirası olarak da okuyabiliriz. Bilmemiz gereken çok önemli bir özellik var. 1 TL eşittir 100 kuruştur. Sorularda bunu çok kullanacağız. Bu bilgiyi mutlaka aklımızda tutalım. Aynı zamanda 2 tane 50 kuruş 100 kuruş eder. Neden? Çünkü 50 ile 50'yi topluyorum. 50 ile 50'yi toplarsam 100. Gördüğünüz gibi 2 tane 50 kuruş 100 kuruşa eşit. Şimdi kağıt paralarımızı tek tek tanıyalım. Öncelikle en küçük kağıt paramız, yani değeri en küçük olan kağıt paramız 5 TL'dir. 10 TL, 20 TL, 50 TL, 100 TL ve 200 TL. Değeri en büyük olan paramız 200 TL'dir. Paralarımızın üzerinde Atatürk'ün resmiyle birlikte geçmişte ünlü insanların resimleri de vardır. Lira ve kuruş arasındaki ilişkiler işte bizim için en önemli kısım burası. Eğer biz lira ile kuruş arasındaki ilişkileri bilirsek para sorularında kesinlikle hata yapmayız. Bir Türk lirası 2 tane 50 kuruşa eşittir. Biz demin bir şey öğrenmiştik. Demiştik ki 1 TL eşittir 100 kuruş. Bunların toplamı da 100 ettiğine göre demek ki 1 TL 2 tane 50 kuruşa eşit. 1 TL 4 tane 25 kuruşa eşittir. İspatını yapalım. 4 tane 25 ne demek? Yani çarpma işlemi demek. 4 ile 25'i çarparsam 100 kuruş yapar. 100 kuruş da 1 TL'ye eşit değil mi? Evet. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. 25 ritmik sayabiliyorsanız 25, 50, 75, 100. 100 kuruş 1 TL olduğuna göre 4 tane 25 kuruş 1 TL'dir. 1 TL 10 tane 10 kuruşa eşittir. Ona ritmik sayarım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 kuruş eşittir 1 TL'dir. O yüzden 1 TL 10 tane 10 kuruşa eşittir. Aşağıdaki para gruplarının kaç liraya eşit olduğunu yazın. Biz demin bir bilgi öğrenmiştik. 4 tane 25 kuruş 1 liradır. O zaman hesaplayalım. 4 tane 25 kuruş 1 lira olduğuna göre burası 1, burası da 1 liradır. 1 ile 1'i toplarsam 2 Türk lirası olarak bulmuş olurum. Ya da 25-25 sayarak da bulabilirsiniz. 25, 50, 75, 100. Burası 100. %100'ü toplarsam 200 yapar. 200 kuruş da eşittir 2 TL eşit olur. Uzun yoldan yapılışı bu. Ama 4 tane 25 kuruşun 1 lira olduğunu aklınızda tutarsanız bu soruları saniyeler içerisinde yaparsınız. Ben sizin yerinde olsam şöyle yaparım. Kısa yoldan. Biz demin öğrenmiştik. 2 tane 50 kuruş 1 TL. Burası da 1 TL. Burası da 1 TL. Bunları toplarsam 1 artı 1, 2, 1 daha 3. 3 TL. Peki ikinci yoldan yapalım. Burada kaç tane 50 kuruş var? 6 tane. 50 ile 6'yı çarparım.
Öğretmenim altıları bilmiyorum. Altıları bilmene gerek yok. Neden? Çünkü 5 çarpı 6 ile 6 çarpı 5 aynı şey. 5 kere 6 30. 300 kuruş. 300 kuruş da 3 TL eşittir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. 2 tane 50 kuruşum var. 4 tane de 25 kuruşum var. Biz bu bilgiyi biraz önce öğrenmiştik. 2 tane 50 kuruş burası 1 TL yapar. 1 TL. 4 tane 25 kuruş da 1 TL yaptığına göre burası 1, burası da 1. 1 artı 1'den 2 TL yapar. Ya da 2 tane 50 kuruş 100 kuruş eder. 4 tane 25 kuruş bu da 100 kuruş eder. Toplarsak 200 kuruş. 200 kuruş da kaç TL'dir? 2 TL'dir. Neden? Çünkü 100 kuruş 1 TL'ye eşittir. 200 kuruş yani 100 fazlası. 4 tanesi şu kısım 1 TL. Şunları ikişer gruplandıralım. Bakın gördüğünüz gibi hiç hesap yapmadan pratik bir şekilde yapabiliyorum. Burası 1 TL yapıyor. Burası 1 TL. Burası da 1 TL. Gördüğünüz gibi kısa yoldan yapmış oldum. Şimdi toplayalım. Kaç tane 1 var? 4 tane 1 var. Burası kaç olur? 4 TL olur. İsterseniz bunları çarpma yoluyla da hesaplayabilirsiniz. Ancak ben bu yöntemi tavsiye ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiç işlem yapmadan zihinden bile yapabiliriz. Bakın size bir yöntem daha söyleyeceğim. Biz bunları sayarak da yapabiliriz. Bakın çok basit. Buradaki toplam parayı sayarak da bulabiliriz. Şimdi baştan başlıyorum. 50, 100, 150, 160, 170, 180, 190, 200. 200'ü yazdım. 25, 50, 75, 100. 100'ü de yazdım. Bunları toplarsam 300 kuruş eder. Neden? Çünkü buradaki paraların hepsi kuruş. Dikkat ederseniz hiç lira yok. 300 kuruş da 3 TL eşittir. Buradan 3 TL bu şekilde ritmik sayarak da yapabilirsiniz. Aşağıdaki ürünlerin fiyatlarını yazalım. Gördüğünüz gibi burada bir 10 lira var. Yanında 1 lira var. 10 ile 1'i toplarsam 11 TL yapar. Bir kalem tıraşımız var. 20 lira. Yanında da 2 tane 50 kuruş var. Şu 2 tane 50 kuruş 1 liraydı hatırlarsanız 1 TL'ydi. 20 ile 1'i toplarsam burası 21 lira olur.
Bir makasımız var. Makasımızın fiyatını bulalım. Burada 50 TL var. Yanında da 1 lira var. 50 ile 1'i toplarsam 51 Türk lirası yani TL yapar. 5, 10, 11, 12, 13. 13 TL. Uzun yoldan da yapabilirsiniz. Şöyle yaparsınız. 2 çarpı 5 dersiniz. 2 kere 5 10. 3 çarpı 1 eşittir 3 dersiniz. 10 ile 3'ü toplarsınız. 13. Bu uzun yola gerek var mı? Bence gerek yok. Buradan direkt 5, 10, 11, 12, 13. Yani sayarak da bulabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.